Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu bir özür videosudur. Biliyorsunuz ki Toca Life'a Megastar Mansion geldi. Ben geldiği anı duyduğum gibi direkt yani öğrenince Playmods'a koştum. Fakat Playmods'ta bulamadım. Bugün başka modlar deneyeceğim. Başka mod sayfalarına bakacağım. Ama fazla yerim olmadığı için fazla yükleyemiyorum. Ve bir şey de fazla silemiyorum. Umarım bunu anlayışla karşılarsınız. Ve Megastar Mansion incelemesi Playmods ne zaman getirirse o zaman gelir. Yani belki günler, belki de haftalar sonra bile gelebilir. Çünkü Playmods normalde günü gününe getiriyordu. Ama nedense günü gününe getirmemiş. Ben bayağı aradım, hatta sayfaları falan gezdim. Playmods'ta bayağı gezdim fakat hiçbiri vermedi. Ben de çıktım. Başka modlar üzerinden deneme, deneme yapacağım. Olmazsa da artık yapacak bir şey yok. Video biraz geç kalacak. Umarım anlayışla karşılarsınız.